Türkiye'de her gün 5 milyon ekmek çöpe gidiyor. Yaşanan bu israfa dur demek için bir araya gelen ev kadınları bayatlamış ekmeklerden mucizeler yarattı. Birbirinden leziz yemekler yaptılar.
Bayatlamış ekmekleri. Annelerimiz hep onları yumurtalı ekmek yapar veya işte ekmek tatlısı yapardı. Biz bunu biraz daha geliştirmek istedik.
Mantılar, kekler, krepler. Sofraların vazgeçilmez lezzetlerinin tek bir ortak özelliği var. Hepsinin de bayatlamış ekmekten yapılması. Günde 5 milyon ekmek çöpe gidince ev kadınları da harekete geçti. Bayatlamış ekmekler lezzetli yemeklere dönüştü.
Ufak tefek bir iki tariflerle başlarken çok ses getirdi ve bir sürü tarif yığıldı. Şu anda hepsini denemeye çalışıyoruz.
İsrafı önlemek için Ekmeğimi Seviyorum ismiyle yola çıkan kadınlar mutfakta bir hayli iddialılar.
Ekmekten mantı yapılır mı demeyin, gayet de güzel oluyor. Peki nasıl yapılıyor?
Soğan ve kıymayla beraber kavurup daha sonra doğramış olduğum ekmeğin üzerine yoğurt, kıyma ve fırın yanı en sonunda finalde pişirme yöntemiyle finale ulaşacağım. Fırından çıkarmış, son aşamaya gelmiş olan mantımızı fırından çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi güzelce kızarmış, pişmiş. Bunu en son üzerine yoğurt ve zeytinyağlı biber dökerek servis yapıyoruz.
Ekmeklerden pratik yemekler de yapmak mümkün.
Eğer işten yorgun geldiyseniz ya da bekar yaşıyorsanız ama evde yiyecek fazla da malzemeniz yoksa hiç dert etmeyin. Bayat ekmekle yapılmış bir papara size güzel bir akşam yemeği olabilir. Peki nasıl yapılıyor?
Nasıl yapılıyor? 2 yemek kaşığı tereyağında bir soğanı kavuruyorsunuz. İçerisine 2 diş sarımsak ekliyorsunuz. 4-5 yemek kaşığı domates rendesini biraz çektirdikten sonra 2 dilim bayat ekmekle kavuruyorsunuz. Servis tabağınıza yerleştirdikten sonra üzerine tulum peyniri rendeliyorsunuz ve domatesle süsleyip yiyorsunuz.
Ev kadınları Türk mutfağının vazgeçilmezi içli köfteyi bayat ekmekle yapıyor.
Şu an burada yaptığım ekmekli bir içli köfte. Bildiğimiz içli köftelerden biraz farklı. Normal şartlarda biz içli köftenin içine dış hamuru için bulgur kullanırız, un kullanırız belki. Ama bunda tamamen bayat ekmek var. Baharatlarla ve soğanla tatlandırdığım kıymayla içine doldurdum.
Ekmekle yapılabilen yemeklerin sınırı yok. En ilginci ise sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi krep. Ama bu farklı bir krep.
Ekmekli krep.
Şu anda kullandığımız krebin içinde bayat ekmek var. Un miktarını azalttık. Ekmek koyduk. Onun haricinde doğal tatlandırıcı olarak biraz bal koyduk içine. Krebimizi yaptıktan sonra da fındık ezmesiyle tatlı olarak servis yapıyoruz.
Bir yanda enfes bir mantı, diğer yanda lezzetli bir kek. Ama hepsinde ortak özelliği bayatlamış ekmekle yapılması. Bizden göstermesi, sizden yapması. Afiyet olsun.